Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın ses kaydı yaptırırken paylaştığı ve arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı özel görüntülerden, özel kamera arkası set paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Emanet dizisinin setinden kamera arkası görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.